Osmanlı Devleti, kuruluşundan itibaren bilime ve sanata büyük önem vermiş ve X ve on yedinci yüzyıllar arasında bilimsel gelişmelerin merkezi haline gelmiştir. Bu dönemde Osmanlılar, özellikle tıp, astronomi, matematik ve diğer akli ilimlerde önemli başarılar elde etmişlerdir. Tıp alanında Hacı Paşa, Türkçe ve Arapça kaleme aldığı eserlerle hem halka yönelik pratik bilgiler sunmuş hem de kapsamlı tıp çalışmalarıyla tıp biliminin ilerlemesine katkıda bulunmuştur. Sabuncuoğlu Şerafeddin ise Cerrahiyetül Haniye adlı eseriyle cerrahi tekniklerini detaylı olarak resimlemiş ve ameliyat uygulamalarını sistematik hale getirmiştir. Astronomi ve matematik alanında Ali Kuşçu, Fatih Sultan Mehmet'in daveti üzerine İstanbul'da çalışmalarını sürdürmüş, gök cisimlerinin konum ve hareketlerini hesaplayarak Risale Filheye ve Risaletül Fethiye eserleriyle hem Doğu hem Batı bilimini sentezlemiştir. Osmanlı'da bilimsel çalışmalar, medreseler ve rasathaneler aracılığıyla kurumsallaşmış, Sahn-ı Seman medreseleri yükseköğretim seviyesinde eğitim sunarken, Darüşşifa ise hastane ve tıp eğitim merkezi işlevi görmüştür. Medreselerde fizik, kimya, matematik, astronomi ve tıp gibi ilimlerin yanı sıra hadis, tefsir, fıkıh ve kelam gibi dini dersler de okutulmuş. Bu sayede öğrenciler hem dünya hem de ahiret bilgisinde donanımlı hale gelmiştir. X ve on yedinci yüzyıllarda astronomi alanında geliştirilen aletler gök cisimlerinin konum ve hareketlerini ölçmede kullanılmış, halkalı küre, tahta kadran ve kirişli araç gibi ölçüm cihazları sayesinde hassas gözlemler yapılmıştır. Osmanlı bilim insanlarının çalışmaları, İslam dünyasında birikmiş bilginin sistematik hale gelmesini sağlamış, matematik, fizik, kimya ve tıp alanlarındaki ilerlemeler Avrupa'daki bilimsel devrimin temellerini oluşturmuştur. Bu bağlamda Osmanlı medeniyeti, bilimsel düşünceyi teşvik etmiş, eğitim kurumları ve bilimsel araştırmalar aracılığıyla hem İslam dünyasında hem de Batı dünyasında bilginin aktarılmasına öncülük etmiştir. Sonuç olarak, X ve on yedinci yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nde gerçekleştirilen bilimsel faaliyetler, medrese ve rasathaneler aracılığıyla disiplinler arası bir eğitim ve araştırma kültürü oluşturarak, bilim tarihine kalıcı katkılar sağlamış ve modern bilim anlayışının oluşum sürecinde önemli bir